Yokluğun zirvesinden yazıyorum sevgili. Zaman, mekan fark etmez. Gönül mürekkebimle sana adamış satırlarım. Buruk yalnızlığımı, derin derin acılarıma, iç çekişlerimi okuyacaksın. Hem de en hislisinden. Çaresizliğin başkentinden yazıyorum sevgilim. Sensizlik girdabından sonsuzluk alemine yolculuk başlatıyorum. Şimdilerde geride yeryüzünün masalsı tüm güzelliklerini bırakarak ben diyeyim seni o kadar çok özlediğimi. Ben diyeyim seni o kadar çok özlediğimi.